Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şu efektin nasıl yapıldığını göstereceğim. Artıya basın. Kareyi seçip ekranı kaplayacak şekilde büyütüyoruz. Renk ve dolguya girip beyaz rengi seçin. Efektlere girin. Efekt ekleye girip arka planı kopyalayı seçin. Daha sonra tekrardan efektlere girip titremeyi seçin. Ve şu ayarları yapın. Geriye dönüp karıştırma ve opaklığa girin. Aydınlata basın. Ekrana tıklayın. Ve bitti. Daha fazlası için kanala abone olup atmayı unutmayın.